Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Hoş geldiniz kanalımıza. Bir koyunumuz rahatsızdı. Sizinle bugün onun videosunu çekelim dedik. Yem yemiyor. Tugay getiriyor, görüyorsunuz. Yem yemiyor. Son 2-3 gündür gözleri de çukura düştü. Veterinere danıştık. Şey dedi, sodyum klorür binde 9, onu işte bir serum bağlayın dediler. Aldık geldik, şimdi onu deneyeceğiz sizinle. Bakın gözleri bayağı bir çukura düşmüş, yani su kaybı herhalde, ondan dolayı. Danıştık, ilaç da verdi. İğnesini vurduk ama bir de serum bağlayacağız. Hani bir şey olsun diye, destek olsun diye. Yatır. Arkadaşlar şu an damar yolunu bulduk. Bakın kan geliyor. Denedik doğru mu diye. Tut. Şimdi serumumuzu takacağız. Bismillah. Aç Şükrü. Kımıldatmayın da tekrar bulması zor oluyor.
Çok açtık.
Ney? Dur bakayım. O iğne küçük zaten. Dur. Bismillah ya. Dur.
Gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
Vallahi. <laughs> İşin ehli olacağız yavaş yavaş. Geçenlerde bir kuzu için almıştık esasında. Kuzuya da almıştık yani. Dur çok kasmasın kendini. Veterinere birkaç kez veteriner yanımızda yapmıştı zamanında. Şimdi bu yeni değil de birkaç sene önce. Orada görmüştük nasıl bağlanıyor, nasıl damar yolu bulunuyor. Hatta bir kez kan da almıştım videonun birinde. Öyle alıştık. <laughs> Serum bağlamayı da öğrendik.
Aslında ayakta da olur da.
Yo yo yatsın. Şimdi
Uhu.
Çok.
gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor, şişer.
Gözüm yukarı baktım, gözüm karardı.
Gidiyor gidiyor.
Tamam.
Damlıyor.
Burada bir
Şişer lan da.
çok kımıldamasın, iğne çıkmasın, kaçmasın.
De çok yavaş akıyor. Neyse.
Koyun, evet bu çok yavaş akacak. İğne kötü ya.
Yine.
İğneyi biraz genişini getirseydin bu kadar, yani insan değil de sonuçta o kadar. Ama bulduk.
O sene
Koçlarda kan alırken de. Şimdi koç koyurmadan önce her sene muhakkak koçlardan bu salgın hastalıkların tahlili yapılıyor bizim sürümüzde. Bu brusella, salmonella gibi bulaşıcı hastalıklar var mı yok mu diye onlara bakılıyor. Oradan da hani Savaş Akkuş var bizden sorumlu zooteknist, bizim sürümüzden sorumlu zooteknist abimiz. O bize öğretmişti yani, onunla alıyorduk ara sıra. Bize de veriyordu bir kere de siz alın diye. Öyle yapıyoruz işte. Gidiyor mu?
gidiyor gidiyor.
Hava şeylerine bakın da. Şura şiş mi?
Oha. Şişti bile ha.
Gözleri çukura düşmüştü. Çok yavaş gidecek ama. Sıkamadım.
Evet.
Dur bak.
Yok yok. Tam son ayar açık hep.
Hava alsın dedik. Hava alması için bir yere de iğne batırıyoruz. İyi, çok acemiyiz ha. <laughs> Allah daha işte.
O tıpayı açacağım. Aslında iki tarafından da takabilirdik hortum olsa da.
Yok, hava varmış ya.
Havasını aldı. Hızlandı hızlandı.
Hızlandı. Şunu açınca hava aldı.
Bana bir oturmaya bir şey verin. Şu arkandaki neyse. Ayağım uçtu. Ver hele kutuyu ver.
Git getir Şükrü, orada bir şey. O kutuda şey var. Kuzuların boyak şeyi var.
Dur.
Şırıngamızın ucu, iğnemizin ucu biraz iri olsaydı. Şu inek uçları oluyor. Onları takıyorduk. Bunun hemen hemen iki katı hızda gidiyordu. Tez bitiyordu. Nerede baksam bir 5 dakika oldu herhalde başlayalım. Daha 150 mililitre anca gitti. 500. Bunun yarısını vereceğiz bir koyuna. 250 mililitresini vereceğiz. Bir tane daha var. Bir yarısını da ona bağlayacağız.
Bunu takak onu da yarın.
Bir dahasına damar yolunu bulurken, ikinci de damar yolunu bulurken de çekelim biraz şey olsun.
Kro vuruşmayın lan. Koçlar yemin üstüne kavga ediyor. Vur lan.
Evet. Koyunlar yemini yiyor. Kuzulara şimdi yonca dökeceğiz. Şey, elinde bak arasına.
Dur bak.
Şişmesin. Yok iyi.
Yok. Geçen sene ben yaptım. Bura böyle şiştiydi koyun.
O sen onu becerememişsin.
Yeniydim, koyun ölüyordu. 300 kuzlamıştı koyun. Gözler mözler ayakta durmaya dermanı yoktu. Böyle iki tane taktım koyuna. Koyun çözdükten sonra ayağını.
Takmadım. Uhu.
O canım.
Çık.
Canını almaya sen dur. Çıkmaz lan. Dur. Çıkarsa geri bulamazdık. Koyun.
Şişer orası. Yukarıda bir yerde bulacağım. Çıkarsa ya da aşağıda.
Denk dur.
Hemen orası şey, yarayı kurutmak için.
Serum iğnelerinden alsaydınız onun iğne olmuyor.
İyi akıyor. Şükrü sen.
Kes.
Şimdi koyunumuzu dedim ya hani serumu yavaş yavaş akıyor. Biz o sırada kuzuların yoncasını sizinle dökelim. Onlar yemini yedi, abileri ablaları bağırıyorlar. İkinciyi getirin diye. Koyun da ölü gibi yatıyor. Tabi bu kadar da şey değildi yani.
Ama gözler geliyor kutuya.
Kalkabiliyordu. Bakın şu gözler resmen. Bakın. Şu gözler, şu flaşı açayım. Resmen çukura düşmüştü. Daha yani hala öyle de yavaş yavaş düzelecek serumun faydası olursa. Bir nebze olsun.
Serum az lan. Sen bunu yarı yarıya böleceğim diyor ama bu koyuna yetmez.
He, onu valla bilmiyorum. Diğer koyun da rahatsız. Bir tane var. Serumumuzda daha gördüğünüz gibi 200'e daha yeni indik.
100 gram gitmiş.
Bakın ha şurada belli oluyor.
He?
200 mililitre mi kalmış? Yok, 200 vermişiz.
He.
Hı hı.
Ama bu koyuna giden 100. Geçen gün de
Evet, çünkü geçen açtık, uğraştıydık ya kuzuyla. Neyse koyun düzelsin de.
Bunlar hepsi.
Birkaç kez yonca verdik, yemedi. Yoncayı ilk günler yedi. İlk günü. Sonra ikinci gün yani bugün yoncayı da yemedi. İyice rahatsızlamıştı. Kolo. Delikanlı abimiz yiyor. He mi kız? Gülüşah. Şükrü'nün Gülüşah. Gülüşah. İki tane de kızı geçen sene vardı abileri. Hele bak hele bak. Çocuklar <laughs> vay şekerci. Şekerci neredesin? Ha, ha, ha. Şekerci senden mi? Sendin sendin. İyi ne seni. Tamam geleceğim geleceğim yoncanızı dökmeye. Şekerci abi. Fıstık fıstık. Fıstık bak sen. <laughs> Durun yoncanızı dökeceğim şimdi. Siz sakin olun, heyecanlanmayın. Şeyde anasından ayrılır ayrılmaz bir tane yemini yiyorlar yani. Buğda, arpa, yulaf, arpa ezmesi, mısır karışımını, kuzu yemi karışımını yiyorlar. Sonra da yoncasını döküyoruz. Yonca az sanki Şükrü. Ben içeri gireyim, sen bana ver.
İçeride var.
Yoncaya dayanamıyorlar. Durun önce yapanları ezecekler. Önce bir kalksınlar. Acıktın mı kız? <laughs> Ağzını bir oraya. Bu azdan başka yok mu? Getireyim. Durun, oraya basarsan yiyemem. Yoncamız böyle kes. Şey değil. Balya falan değil. Kuzu bunu ölümüne yer. Ne kadar bol yapraklı bakın. Her şey üzerinde. Sulu yonca bu. Sulu tarlanın yoncası. Kuzu bunu çok şey yer yani, iştahlı yer.
Bir şey yapsana.
Şunu da dökek de.
Bak sen. Şuraya az götürdüm. Bura mı? Yine az.
Bu yukarıdaki nerede? Yukarıda bir görünüyorlar.
Oy bicikleri. Şuraya bir tutam daha. Ha, ye bakayım, hepsini ye tamam. Yani onlar yemini yerken boşa gitmiyor değil mi?
Yok lan boşa gider mi?
Yo yo. Bir daha koyuna bir bakalım hele hiçbir fark ediyor mu? Hemen damar yolu ya hemen öyle.
Gitti lan hemen gözü. O gözünün orası dolması lazım biliyor musun?
O bir serum belli etmez ama ötekine de biraz bağlı.
Kanına kadar yoğundu daha demin çırgıya çektin ya.
Hayvan. Evet, evet.
Bu koyunu kessen bir bardak kanı akmaz ha.
Çok sıkma da şey olmaz.
Yok yok ben tutmuyorum bile.
O rahatlıyor bu bir nebze olsun. Bir de bir diğeri de şuydu işte bağlayacağımız da. Bu fayda ederse hepsini buna şey yapak. Fayda ederse yarın bir de ona getirdik ya. İş anası. <laughs> Ana uyuyor da uyandı, anası aklına geldi.
İyi lan.
Şimdi koyunlar bir nebze yiyor yemini yerken bizim hastamız yatıyor.
Yarasa lan.
Bir kısmı da suyunu içiyor abileri ablaları. Benim montum da orada camda bizi izliyor. Biz de işte <laughs> böyle uğraşıyoruz. Akşam oldu. Koyuna ancak sıra geldi. İnşallah koyunu kurtarırız. Güzel de bir kuzusu var. Kulu. Ye ye ye, açtım hadi.
Kuzulara biz dolandıkça kuzuların anaları aklına geliyor. Abileri, ablaları bakın hele ne güzel yediler. Uş. Hanimiş benim güzel kızım. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Bak sen. Hoy. Hani? Şükrü. Gel çuvalları topla gel, hep kuzular çuvalları şimdi ele alınmaz eder, içine sıçarlar resmen. Kolo. Kolo başka zaman olsa sırtımızda inmesin. Şimdi tenezzül etmiyor. Oy. Vay bücürükler. Analarınız da orada yiyor kızlar. Herifler. Kız Abdurrahman. Bunun kuzusunun birini babam Abdurrahman'a verdi. 7 numara. 7 numara normalde bir tanesi evlatlıktı. 7 numaranın emzirdi. Annesi <laughs> süt anneliği yapıyordu. Onun öz kuzusunu Abdurrahman'a verdi babam. Abdurrahman <laughs> gidiyor geliyor emziriyordu. <laughs> Bir tane başka bir koyun vardı. Kuzusu da bayağı güzel ama. İkizlerin içinde 7 numara. Nerede o bakalım. Şimdi görünmüyor ama. <laughs> 7. Aha aha. Aha 7 numara. O Abdurrahman'ın kuzusu. Abdurrahman onu tanıyor. Onu çok seviyor. <laughs> Gidip gelip emziriyor. Ne oldu kız? Epe. Serum ne alemde?
Serum bitti.
Hakikaten bir şey kalmamış. Hepsini buna aksın. Azıcık sağlam tut.
Rahat dur. <laughs> Dur gidiyor. Açın. Ulan koyuna bak lan. Ayağını çözsen <laughs> koşup kaçacak ha.
Eski partalcılarda kim kaldı? Partala yiğittir Tugay. Siz partal ne biliyor musunuz?
Bak getirdi.
<laughs>
Bugüne bugün 160
Martaval, martaval, partal. O
dönüm yulaf ekmiş adam diyor.
ya 160 dönüm eken de yalan söyler yani.
Ya.
<laughs> Partal atabilir.
Yani o kadar da ufak şeylere takılmayın.
Az kaldı az. 30-35 gün ancak kaldı. Hızlı akıyormuş ya, bize öyle geliyor.
Gözü geldi la yerine.
İnşallah hayır. Hayır. İnşallah şifa niyetine. Ana biz şifa olsun diye bak.
Bak görüyor musun? Kapatmaya zor ediyor. Daha demin ben çekiyordum hiç.
Bir 5 dakika sonra tam belli olur.
Dirensiz. 3-5 dakika sonra bu.
Heh, serum bitti.
Ha, serum bitti.
Yaklaşık bir 55 kilo kadar vardı koyun.
200 yani 500 mililitre serum da bir şey olmaz ya ancak işte.
Bitti.
Aksın hortumda
O hava gelmesin sonra.
hava akmaz zaten.
Hı?
Hava gelmiyor.
Çekerse kan pıhtılaşır.
Eyvallah.
Tabii canım. Eski veterinerlerden ben var.
Neyse halim halim. Koyun abla ne ettin kız? Yemekler.
Bence yeter ya.
Aksın hortum ne diyeceksin sen? Yakıyor işte ara.
Koyun Allah vere kurtar lan.
Git hadi.
Serum kaç kuruş? Ben bir daha gidip Gürün'e gidince bir daha alın 3-5 tane evde dursun.
Neyse faydası olursa daha ne?
Olmaz olur mu? Baksana gözü yerine geldi. Kayın kalksa bir iki avuç pişisini yer. Gerçi bunlar hep tene dokanıyor.
Ne ettin ana?
Yaşlı bir de koyun.
Keşke daha
Ekiz kuzuyu yere düşüyor. Hı?
hortum iyice süzülsün ya acele.
Şuradan çek ağzınla üfle. Ertuğrul. Şuradan çek ağzınla üfle.
Bitti herhalde. Neyse ben çezim.
Kanar lan bastır.
Hı? Elle beni bak kanamaz. Koyunu da kaldır.
Buz gibi olmuş la, kapat kaldır.
Dur. Koyunu da kaldır. Dur. İyileşti mi kız? İyileşti.
Koyun ayağını uyuştu. Gece 5 dakika olmadı.
Kalkma bir şey olmaz. Kırkıldı kadar vakit yani. Farz et ki kırkıldım ana. Kalk bak yaralandım say.
Bak hop kalktı görüyor musun?
<laughs> Başı döndü kızın.
Bir de benzi.
Boyuna o vurduğumuz yere ağrıdı herhalde. Ne ya?
Çok kanısız da bir şey kaç gündür açılmıyor.
Çok ya iki gün. Son işte son iyice düştüğü var. 2 gündür seyrediyor. Ne ettin kız, başın mı döndü? Değil mi kız? Vallahi koyunu. Bir diğeri de bu işte, bu rahatsız. Yarın da buna bağlı.
Şuna bak, bu ne?
Keşke ya.
Görmüyor musun?
Ama bu iyi kötü yiyor. O iyice yemden düşmüştü.
Vallahi kulaklar dik sadece.
Dur. Şöyle bir hafif hafif sürüyor. Yer bak ağır ağır yere gıcık.
Herhalde.
İğneye basar koyunlar Tugay. Tut ha. Ne ettin gıcı? Biraz yattı ya herhalde ondan rahatsız şey oldu. Ayakları uçtu yoksa iyi. Zaten şeydi, rahatsızdı yani. He mi gıcı? Ne ettin ana?
İşte arkadaşlar bu ara böyle kuzular doğuyor. Koyunumuzun biri de rahatsız oldu. Bir değil iki tane. Biri de bu. İnşallah o düzelirse yarın sana da alırız. Ama bu yem yiyor yani, onun kadar değil. Arkadaşlar videolarımı izleyip beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bizlere destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Vaktinizi böyle kısa kısa videolarla çalıyorum ama hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.